Aslan Duygu ve Şehir Parkı Macerası. Güneşli bir günde Parkın Kraliçesi adında genç bir aslan şehir parkına geldi. Her zaman olduğu gibi neşeliydi ve oynamak için sabırsızlanıyordu. O parkta en çok sevdiği oyuncağını, rengarenk bir topu getirmişti. Ancak bir şeyler ters gittiğinde kuyruğunu sallamayı bıraktı. Parkın kraliçesi her zamanki oyun alanını kirli buldu. Sevdiği top ona artık o kadar çekici gelmiyordu. Gözleri hüzünle doldu çünkü park artık önceki gibi değildi. Derin bir iç çekişten sonra parkın kraliçesi etrafına bakındı. Otopark alanında bulduğu boş bir dondurma kovasını aldı. Küçük patileriyle cesurca parkı temizlemeye başladı. Bu inatçı aslan, parkını yeniden güzelleştirmek için kararlıydı. Giderek daha çok arkadaşı ona yardım etmeye geldi. Küçük kuş Zilzil eski gazeteleri toplayıp yuvasına taşıyordu. Minik sincap Cıvıl yiyecek kalıntılarını toplayarak parkı temizliyordu. Park hızla eski güzelliğine kavuşmaya başladı. Sonunda akşamın hafif serinliğiyle park tertemiz oldu. Parkın kraliçesi yeniden oyuncağıyla oynamaya başladı. Ama bu sefer oynamak tek başına değildi. Tüm arkadaşları mutlulukla ona katıldı ve birlikte gülüyorlardı. Bu macera parkın kraliçesine önemli bir ders öğretti. Hayal kırıklığı karşısında pes etmemelisin. Onun yerine soruna çare bulup çalışarak güzellik yaratabilirsin. Ve en önemlisi, dostlarınla birlikte her şey daha da anlamlı hale gelebilir.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.